Bir video var. Beni Instagram'da etiketlemişler. Bunu yayında izleyeyim dedim. Wtcn kim ki? Videosu. Şimdi şu videoyu izleyelim bakalım. Ferit Karakaya kimmiş?
Twitch Türkiye denildiği zaman aklımıza gelen ilk isimlerden bir tanesi.
Kimmiş abi? Ben de merak ettim.
Yapmış olduğu samimi yayınlarla hepimizin sevgisini kazanan Twitch Türkiye'nin yapı taşlarından biri olan wtcN Ferit Karakaya kim ki? Ferit Karakaya 12 Şubat 1993 tarihinde İstanbul'un Bakırköy
Allah'ım! Sonunda doğru bilgiler. Harbiden 93'te doğdum arkadaşlar. İnternette salak salak 92 falan yazıyor. Ben anlamıyorum. Bak. Ferit Karakaya doğum tarihi. Google'a böyle yazınca 1992 çıkıyor. Bu yanlış abi. 93 doğumluyum. 93. Yaşlı göstermeye çalışıyorlar beni.
ilçesi. İstanbul'un Bakırköy ilçesinde doğdu. Doğum tarihi sürekli karıştırılan Ferit cidden 93'lü.
Doğru.
92'li algısını LoL'ün Wikipedia'sı olan lolgamepedia.com'un kendisini 92'li göstermesiyle
Evet. İnanılmaz, şu an şok oluyorum.
Doğru bilgilere
başlamıştır.
Doğru.
Ferit kesinlikle 93'lü.
hasret kaldık ya.
Dedesinin ismini alan ve ailenin en küçüğü olan Ferit'in
Virüs Cutter.
Doğru.
kendisinden 9 yaş büyük ablası ve 13 yaş büyük abisi vardır. Annesine olan düşkünlüğüyle bilinen Ferit her ne kadar başarılı bir okul hayatı sürse de lise 2'de her şey değişmiş.
Tamamen doğru bilgiler bu arada.
Anne ve babasının boşanma sürecinden etkilenerek lise 2'nin sadece birinci ve son günü okula gitmiş. Koskoca okul sezonunda ne yapmış diye merak edecek olursanız gözüne kestirdiği bir internet kafenin müdavimi olmuş, kariyerinin temelini atmasını
Doğru. Asrın internet kafe. Bakırköy'de. Bilen bilir.
sağlayacak olan LoL ile tanışmıştır. Bu süreçte oyunlarla içli dışlı olsa da sezonun sonunda okula gitmediğini öğrenen ailesi ona bayağı bir tepki göstermiştir. Bu sebeple ailesi Ferit'i okuldan alıp çalışma hayatına başlatmıştır.
Ağzıma sıçtılar.
Çalışma hayatına atılan Ferit gündüz çalışıp akşam da evde çok sevdiği oyunlarını oynuyordu. LoL'de kendine güvenen Ferit gözünü e-spora çoktan dikmişti bile. Ferit e-spor kariyerini başlatana kadar simitçi, fırıncı, çağrı merkezi ve
Simitçi derken öyle. <laughs> Simitçi fırıncı öyle değil yani. Simit Sarayı'nda garson olarak çalıştım. Fırında ekmek, restoranlara ekmek servisi yapıyordum. Yani bu hani köftecilere o minik ekmekler var ya, fırından alıyordum, onlara götürüyordum. Restoranlara götürüyordum ekmeği. Ya simit yapmıyor.
Yeah diye bağır.
Simitçi. <laughs> Düşünsene sokaklarda geziyorum böyle. Simitçi.
Ama o da var yani. Hani olurmuşum yani.
O da olurmuş olurmuş, iyiymiş.
Burger King gibi birçok yerde çalıştı. Twitch platformunda onu çok seven ve asla yalnız bırakmayan takipçilerine tam zamanlı yayıncılık yapan Ferit, hem oynadığı oyunlarda hem de sosyal medya hesaplarında kendisiyle özdeşleşmiş olan wtcN ismini kullanıyor. Ferit'in izleyicilerinin birçoğu bilse de ne demek bu wtcN diye araştıran insanların sayısı da az değil. Hemen kısa bir özetle bu kullanıcı adının hikayesini sizlerle paylaşalım ve Ferit'in hayat hikayesine geri dönelim. Bu arada daha fazla video için kanalımıza abone olabilir, görmek istediğiniz fenomen hikayelerini yorum kısmına yazabilir ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Allah'ım ne olur kelleci bulmuş olsunlar.
Oyun oynamaya başladığı sıralarda kullanıcı adı Kelleci olan Ferit
Kelleciyi bulmamışlardır ya. Bir şey söyleyeceğim. Benim yayınları falan izlemişler bayağı.
Bulmuşlar.
Bayağı izlemişler. Biliyorlar yani. Tendum Nap 54 aydır. 54. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol Cansın. <laughs> Beyler ilk nickim kelleci. 11 yaşındayım.
artık farklı bir kullanıcı adı bulmak istiyor ve bir yandan bunu düşünüyordu.
Olabilir abi. Belki de kesici bıraktı.
Gel zaman git zaman yeni bir kullanıcı adı ararken annesi ve teyzesinin güzellik salonunun dinlenme odasında izlediği Risk Cutter filminden etkilenip kullanıcı adını Risk Cutter yapmıştı. Oynadığı oyunlarla ve yaptığı yayınlarla ünlenen Ferit daha sonra bu nickinden de pişman oluyor.
Doğru.
Ama yapacak bir şey yok. Herkes onu Risk Cutter olarak tanımıştı. Daha sonra LoL'de Türk serverlerinin açılmasıyla bu serverlere kayıt olmak isteyen Ferit aynı kullanıcı adını kullanmak istiyor ama Risk Cutter çoktan alınmış.
Doğru. Sağ ol.
Alternatif şekilde sağına soluna bir şeyler ekliyor ama kullanıcı adını bir türlü alamıyor. En sonunda Risk Cutter'ın sonuna güzel durduğu için N harfini koyuyor ve Risk Cutter N şeklinde kullanmaya başlıyor. Daha sonra Twitch yayıncılığına geçmeye karar veren
Bunları anlattığım bir sürü video var aslında. Parça parça. Onların hepsini birleştirmişler büyük ihtimal. Hani okumuşlar, bayağı araştırma yapmışlar. Tebrik ediyorum. Ki gerçekten eğer böyle bir biyografi videosu yapılacaksa da bu şekilde olmalı. Harbiden iyi araştırmışlar yani. Zirvas Taken 10. ayın kutlu olsun. Cipolle, Atakan hoş geldin. YC Kurban hoş geldin. Azteca 2 aydır. Çok teşekkürler. Verax HD 4 aydır. 7 Ozan hoş geldin aramıza. Eyvallah.
ve Twitch dünyasına da rezil olmamak için
Sonuna TV falan koymadın nickinin. İyi, iyi ki gelmemiş aklına. Ya yok oğlum zaten vardı. Daha hayatta koymazdım. TV ne abi? Televizyon kanalı mıyım yani? Normal takılıyorum.
kullanıcı adına değişiklik yapmak isteyen Ferit yeni bir kullanıcı adı arayışına giriyor ve artık hepimizin bildiği wtcN kullanıcı adını alıyor. Kullanıcı adı hikayesini anlattığımıza göre biraz da yaptığı işlerden bahsetmek istiyorum. Neler yapmış bu wtcN? Hadi inceleyelim.
Hadi bakalım.
Ferit okul hayatından sonra hem çalışıp hem oyun oynuyordu ya hani.
İşte orada işleri bayağı ilerletti ve bir e-spor oyuncusu olmuştu.
Claim geçen yayında yorumumu yaptım.
Haliyle e-sporda kendini kanıtlamaya başlayan Ferit çalıştığı yerden ayrılmış, kendisini sadece e-spora vermişti.
Oha, çok eski foto lan.
O dönemde annesinin kendisini desteklemesiyle cesaretlenen ve tüm vaktini e-spora ayıran Ferit profesyonel bir LoL
Bak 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 fotoğrafa bak. Sen var ya.
Şşş.
oyuncusu olmayı da başarmıştı.
Tamam tamam sustum.
Ferit profesyonel oyunculuğa Türkiye'nin önde gelen kulüplerinden biri olan HVA ile başladı. 3 yıl gibi uzun süre
Oha, çok eski foto. Bir şey söyleyeceğim. Bu foto ya otel odasında aynen. Crimson. Şükrü. <laughs> Şükrü'ye bak amına koyayım. <laughs> Irz düşmanı ya. Kaan, Elvin, Marshall. Marshall da ağır sorunlu bir adamdı ya.
Zınk.
HVA takımında oynayan Ferit, 2012 yılında Game X'te düzenlenen ilk LoL turnuvasını kazanma başarısı gösterdi. 2012-2013 sezonunda adeta rüzgar gibi esen başarılı e-sporcu, en değerli oyuncu ve en iyi ormancı ödülü başta olmak üzere birçok ödül kazandı. Ferit, 2014 yılında kariyerinin zirvesinde HVA'nın kilit ismiydi. HVA ligin en iddialı takımı olarak görülüyordu. Ama o da ne? Bir şeyler ters gitmişti. Riot Games'in ilk büyük ban dalgasının içinde yer aldı ve Şampiyonluk Ligi'nden ihraç edildi. İhraç edilmesinin sebebi ise Ferit Karakaya'nın kural ihlali yaparak Elo Boost yapmasıydı. Verdiği bir röportajda Elo Boost yaptığını, o dönem bunu yapmak zorunda
İlobus.
İlo.
olduğunu ama profesyonel bir oyuncunun bu tip bir girişimde bulunmaması gerektiğini söylemişti. Ban süresi boyunca Riot Games ile bağlantısı olmayan turnuvalara katılan Ferit, yayıncılık yapmak adına fazlasıyla tecrübe edindi.
Doğru. Hepsinin içinden geçtik.
Ban
Ban süresi boyunca Riot'la bağlantısı olmayan turnuvalar ESL turnuvalarıydı. Ve hepsinin içinden geçtik. Hepsinde birinci olduk.
süresi bittikten sonra tekrar HVA forması giydi.
Helal be.
Fakat uzun süre ayrılık
Hatta biz o sırada Go for LoL ESL'i farmlarken ligdeki takımlarla da oynuyorduk. Ligin en iyileriyle vesaire de oynuyorduk. Onları da yeniyorduk hatta.
ona yaramamıştı. Eski performansından çok uzak bir görüntü çizdi ve 3 yıllık HVA macerasını burada sonlandırdı. 2015 yılında HVA'dan ayrılan Ferit ve yol arkadaşı Şükrü, BPI takımını Şampiyonluk Ligi'ne çıkarmayı çok istediler ve ellerinden geleni yaptılar.
Zınk. Ama orada bir sorun vardı. Takımımızda BPI'da Revanche denilen bir çocuk vardı.
Yükselme Ligi playofflarında en iddialı kadroya sahip olsalar da final maçında Kuru'va yenildiler.
Oo, çok kötüydü.
Bu
Evet. BPI Graves dash'ini hayatım boyunca unutmayacağım. BPI Revanche Graves.
Çok kötüydü.
Bak direkt çıkıyor zaten. Evet, meşhur Graves E'si.
Bak şey, Hakan'ın bir
Bakıyoruz. Yani 2-2 Öndeyiz ya, öndeyiz. Kazanıyoruz yani. Fight'ları alıyoruz abi zaten. Rahat alıyoruz yani fight'ları.
De
Hakan da Fed oyuncumuz.
bak çok klas, tamam mı?
AD carry olduğu için.
Bak klas hareketi. Oyun bitiren hareketi gösteriyorum abi şimdi size bak.
İzliyoruz.
Aa, çok kötü.
Oyun bitiren klas, organizasyonu yok eden hareket. BPI duydunuz mu? Yok artık, kalmadı çünkü duyamazsınız.
2-2 bir de son maç yani 5.
Organizasyonu
maç abi. <chuckles>
Bak gerçekten BPI kalmadı bu maçtan sonra. Herif takımı kapattı amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oyunuyla takımı kapattı yani.
silen o cool hareketi gösteriyorum bakın.
Çok yaklaştı.
Çarpı yok.
Gördünüz mü?
Bakın arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir özgüven, böyle bir salaklık var mı ya? Bak 5 kişiyiz. Burada şey var, top lane oyuncumuz var. Burada jungle'ımız var. Burada AD carry'miz var. Dur kendimi kapatıyorum. Bak burada ben varım, AP carry. Burada Şükrü var, yedek destek oyuncumuz var. Yani burada ne mantıklı olan? Hafif geri çıkması değil mi AD carry'mizin? Adamlar geliyor.
Leona var önünde.
Bir de Leona var önünde bak. Leona.
Leona var, Xerath var abi yani.
Xerath var yani, direkt stun ya. Direkt ya öldün yani dash atarsan. İzliyoruz abi.
Çok yaklaştı.
Çarpı yok.
Gördünüz mü?
Bu ne?
Bak bak harekete bak.
Evet, çarpı yok burada Crew takımının ama rövanş.
Yani bu dash'in adı ne ya? Bu nasıl bir dash yani? Nasıl bir kafayla atılabilir bu dash?
Evet, çarpı yok burada Crew takımının ama rövanş çok önde yakalandı ve rövanş öldürüyorlar.
Rövanş tutuldu.
Buraya
Çok cool abi.
Ne düşündü acaba o an yani?
Gerçekten inanılmaz cool bir hareket ya. Bunu slow bir izleyelim bak. Acayip cool.
Çok
çarpı yok.
<laughs>
Harbi mutlu denemiş ya.
yaklaştı.
Evet, çarpı yok burada Crew takımının ama rövanş
<chuckles>
Rövanş.
önde yakalandı ve rövanş öldürüyorlar. Buraya kadar dedi. Şu anda orada Madness
Abi bak bu hareketten sonra oyun böyle mi biter bak. Bak izleyin abi.
Ravenno yakalandı. Çok az canı var. Işıltılı ok geliyorlar. Şimdi Madness burada. Ortada.
Direkt bitti.
Bitiyor abi, biter tabi.
Direkt.
Var.
Anda bir saniye var.
Minyonlar inanılmaz bir maç.
Unknown orada ultisini kullanıyor. Madness vurmaya devam ediyor.
Nexus'u yıkıyor.
Madness Nexus'u
Yenildiğimiz maça bak.
Nexus'u yıkıyor.
yıkabilecek mi? Ve yıktı.
Nexus'u yıkıyor. Nexus'u
Nexus'u
Ne dediniz abi?
yıktı.
Bu
yıkmayı başardı.
Nexus'u
maçtan sonra ne konuştunuz
Crew
yıktı ve Crew
Revanş'ta?
Şampiyonluk Ligi'nde.
Lig'de.
Crew Şampiyonluk Ligi'ne
Biraz anlatır mısın? O anları merak ettim.
Ha?
Ne konuştunuz abi bu maçtan sonra revanşta? Bir şey dediniz mi abi çocuğa?
Oğlum hiçbir şey konuşuyor. Benim elim ayağım titredi zaten. Hiçbir şey konuşamadım yani. Ben siktir olup gittim direkt ya.
Kafasını soksaydım monitöre.
Siktir olup gittim direkt yani. Çünkü o hareket kendinde bir hareket değil, anladın mı? Yani orada beynini kaybetti büyük ihtimal. Bütün her şeyi kapattı. Ben güçlüyüm dedi. Dash atayım dedi ya. Anlamadım yani. Çözemedim abi. Hakan da çözemiyor.
Açıklasın abi, nerede? Yok mu açıklaması?
Açıklayamıyor ki, Hakan da açıklayamıyor yani.
<chuckles> Gülüyor değil mi bakıp?
Gülüyor amına koyayım. Yarılıyor. Yarılıyor, gülüyor. Böyle diyor, lan ne dash atmışım, salak mıyım falan yapıyor yani.
BPI'yi eleyerek giriyor.
İnanılmaz.
İnanılmaz ya.
Olay herkeste hayal kırıklığı yaşattı ve ardından Number One takımında oynamaya başladı. Ferit asla eski performansına dönemedi. Daha sonra profesyonel
Doğru. Ama yani geçirdiğim travmaya bakın arkadaşlar. Nasıl döneyim?
Yani takım arkadaşlarıma olan güvenimi yitirdim Hakan sayesinde ya. Travmatik bir olay yaşamışım yani. Tabii ondan sonra da zaten harbiden istek de kalmadı yani. Şey isteği, oyunu oynamayı. Ya çalışmıyordum abi. Açıkçası çalışmıyordum. Ya eskisi gibi tryhard bir şekilde günde 10 saat antrenman vesaire yapmıyordum yani. Bir de hafif de böyle hızlı zamanlarım.
<chuckles> Her gün Ahmet'le CS:GO speedrunner oynuyordunuz ya.
<laughs> O yüzden. <coughs> Aynen.
Saçma sapan.
O yüzden <clears throat> kötü oynamaya başlamıştım yani.
Oyunculuk hayatındaki son durağını Dark Passage'da yayıncı ve yedek oyuncu olarak yaşadı. Yaşamış olduğu görkemli kariyerinin ardından e-spor kariyerini sonlandırma ve aktif yayınlara geçme kararı aldı. LoL'deki yüksek baskıya dayanamayan ve 5 yıldan sonra LoL'den sıkıldığını söyleyen, "Gram oynayasım yok, olmayacaktı" diye ekleyen Ferit, kendisini sadece LoL için takip edenlere de tepki gösterdi. Kendisini takip edenlere "Beni ben olduğum için takip edin asıl, siz bana lazımsınız" diyerek de kendisini daha çok yayın açmaya odakladı ve Twitch'te yayıncılık yapmaya başladı.
Zınk.
LoL dışında birçok oyunda da marifetlerini
Ya niye bu fotoğrafı gösterip duruyorlar abi? Hayır bir de cümle LoL dışında birçok oyunda da marifetlerini göster.
sergilemeye başlayan Ferit hem sohbetleriyle hem de oynadığı çeşitli oyunlarla
Evet, tamam devam abi.
Ya fotolar ne?
kendisini daha da sevdirdi ve sadece LoL oynamayı biliyor diyenlere de aslında güzel bir cevap vermiş oldu.
Kafaya bak.
Hiç şüphe yok ki yapmış olduğu yayınlarda dürüstlüğünü ve samimiyetini en içten bir şekilde izleyicilerine hissettirmeyi de başardı. Jahrein gibi büyük bir yayıncının da arkadaşlığını kazanan Ferit'in en yakın arkadaşlarından biri de ilk başlarda Ferit'in abonesi olan kendine müzisyen, yani Kemal Can Parlak. Kendine Müzisyen'in de Kim ki videosunu açıklama kısmına ekliyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz. WtcN yayın hayatında 2017 yılında Köln'de düzenlenen Gamescom ESL PUBG turnuvasında Mithrain, Milliva ve Zion ile birlikte ülkemizi temsil etti.
Oğlum ne kadar aptalsınız ya.
Squad turnuvasında ödül alamayan Team Bosporus ikinci gün yapılan duo turnuvasında wtcN ve Mithrain ikilisi üçüncü olarak bronz tava kazandılar. Kazanılan turnuvalar, yapılan eğlenceli yayınlar derken her geçen gün büyüyen ve en iyi yayıncılardan birisi olan Ferit, en yakın arkadaşları kendine müzisyen Utrenara Şükrü ve Okan abileriyle birlikte bir araya gelerek Big Boss Life projesini başlattılar. Daha önce karşımıza çıkan para
Önce Boss Life kurdu. Burada bir şey atlanılmış. Önce ben, Kemal ve Utranera <laughs> Şükrü <laughs> beraber Boss Life'ı kurduk.
<chuckles>
In Real Life projesiyle beraber gezmeli yayınlarla beraber bir Boss Life kurduk.
Yeni kart oyunu amına koyayım.
Ondan sonra bu Boss Life artık daha prodüksiyonlu bir işler yaparak Big Boss Life çatısı altına girdi. Okan abinin de dahil olmasıyla beraber. Devam.
kazanmak için yapılan programların aksine kaliteye önem vererek seyir zevki yüksek bir projeye imza attılar.
League of Utanera.
Güzel. Teşekkürler.
Resul Yalçınkaya demiş ki Naru'dan tek yiyişini eklemeyi unuttun sanırım.
Yani
Yıllardır kimse unutmadı bu olayı.
<laughs>
Dife
kız zorla gülmüş amına koyayım. Yeter la.
Yine çıktı karşısına amına koyayım.
Abi komik de değil artık, yeter la ben. Hani ne amaç ne yani?
Komik yaptık.
Ya mizah seviyelerini sikeyim ya.
Koptum amık.
Erkim demiş ki her seferinde ahlayan kadın linki atıp sinirini bozduğum yayıncı. <laughs> Ne yapıyorsun Dife Erkim?
2018.
<laughs>
Yine yoktan çıktı ya.
Ne yapıyorsun? Cosmoprey demiş ki gülüşünü garipsediğim yayıncımsıdır. Aydan gelen kedi demiş ki düzenli olarak <laughs> nefret edip sonra tekrar sevmeye başladığım yayıncıdır. İleyda demiş ki yayınlarını izlerken çok eğlendiğim yakışıklı Ferit. Bak Ferit, İleyda. İleyda Ferit. Ferit
Başımız bağlı. Oruçluyuz.
İleyda. <laughs> Yalnızlığına bir son verebilirsin.
Hayır.
Ve
Yalnız değilim. Teşekkürler. Arkadaşlar güzeldi. Yani genel olarak doğru bilgiler. Şöyle atayım. Güzel anlatım. Benim hoşuma gitti. Yani bu zamana kadar en doğru bilgilerin olduğu bir biyografi videomdu.
Twitch
Birçok kez yapıldı bu video. Ama bu en doğrusuydu yani.